Ve işte o anda sarı kuş şöyle düşündü. En sevdiğim küçük ağaç artık küçük bir ağaç değil. Sonra güçlü bir sesle şarkısını söyledi ve hep birlikte o büyük ağacın üzerinde sonsuza dek mutlu yaşadılar. Ve son. Bitti.
Applejack, uyuması için masal okuduğun şey bir elma ağacı mı?
Evet, biliyorsun yeni bir yere dikilmek ağaç için çok zor bir şey. Ve buradaki Bloomberg'ü çok severim.
Bu haksızlık Applejack. Sen özel yataklı vagonu bir ağaca ayırırken ben diğer ponilerle beraber kalabalık ve sıkışık bir vagonda gitmek zorunda kalıyorum. Peki benim güzellik uykum ne olacak?
Ama bu yolculuğa çıkma sebebimiz Bloomberg. Onu Appaloosa'daki akrabalarıma hediye edene kadar dinlenmesi gerekiyor.
Sanki bebeğin filanmış gibi söz ediyorsun.
Sen kime bebek diyorsun? Bloomberg bebek değil. Rarity'nin seni üzmesine izin verme canım. Bloomberg büyük ve güçlü bir elma ağacı. Evet öyle. Gıdı gıdı gıdı. Gıdı gıdı.
Ama Rarity'nin üzülmesinin hiçbir önemi yok değil mi?
My Little Pony, My Little Pony, My Little Pony. Arkadaş olmak nasıldır söyle. My Little Pony. Gücü benimle paylaşabilirsin. Maceralar, eğlence, iyi bir kalple bağlı bize. İyilik yap, mutlu ol. Seninle dost olmak güzel. My Little Pony, benim en iyi arkadaşım sen.
Ah, buna gerçekten bayıldım. Bu harika görünüyor.
Çok güzel bir ağaç.
Gecenin köründeki gürültüye bak.
Bu kadar güzel bir ağaç görmedim ben.
İzin verir misiniz? Hepinizin yediği yiyecekleri kızartmak için erken kalktım ve çok yorgunum.
Aa, konu açılmışken bu patlamış mısırların bazısı patlamamış.
Peki, tamam. İyi geceler.
Belki de hepimizin uyumasının zamanı geldi. Önümüzde heyecanlı ve zorlu bir gün var.
Aa.
Psst, Pinkie Pie, yoksa uyudun mu?
Hayır. Hayır. Peki sen uyudun mu?
Eğer uyumuş olsaydım sana uyudun mu diye nasıl sorabilirdim ki?
Aa evet.
Appaloosa'ya vardığımızda sence o ağır ağacı trenden ağaçlığa kadar taşıyacak mıyız?
Hangi ağacı? Bloomberg'ü mü?
Hayır. Fluttershy'ı.
Fluttershy ağaç değil ki.
Neler oluyor?
Rainbow Dash Fluttershy'ı ağaç sanıyor.
Ağaç olduğunu sanmıyorum sadece ben.
Ağaç olduğunu söyledin mi?
Hayır. Aslında evet ama tam olarak...
Ağaç olmadığını biliyorsun değil mi?
O bir ağaç değil Deşi.
Ama ağaç olmak isterdim.
Yeter artık.
Ne?
Biraz fazla alınganız.
Alıngan yavru ejderha.
Artık biraz sessiz olur musunuz?
Bloomberg. Bloomberg. Ne? Affedersin. Biraz horlayabilirim. İyi geceler.
Ay ay ay. Bu da ne?
Ha, bu da ne?
Ne oluyor böyle? Şuraya bakın ne kadar hızlı koşuyorlar.
Bir bufalo sürüsü.
Vay canına.
Ah, aksesuarlarına bayıldım.
Ama trene fazla yaklaşıyorlar.
Aa, ay ay ay.
Ah, müdürle konuşmak istiyorum. Ah!
Aa, bakın şimdi de numara yapıyorlar. Oh, oh, oh. Ters perende geliyor. Ya da basit bir atlama.
Bana sorarsanız bu bir sirk gösterisi değil. Hey sen, bu kadar acele nereye gidiyorsun? Ha? Oh. Vay canına, bu kadar cüsseli biri için hızlısın. Alınma yani. Bilmek istiyorum. Hey! Seninle konuşuyorum. Ha? İyiydi. Şimdi seni yakaladım. Ay of of. Of.
Ha? Bloomberg'i aldılar.
İmdat! Ve Spike'ı.
Oo. İmdat! Uykucu ejderha Spike, ona göstereceğim. Of, ay of.
Hı?
Ya.
Merhaba. Appaloosa'ya hoş geldiniz.
Brayburn, dinle bizi.
Kuzen Applejack, biraz terbiyeli ol. Beni arkadaşlarınla tanıştırmadın. Ne kadar ayıp.
Brayburn dinle, korkunç bir şey oldu.
Korkunç olduğu kesin. Tren 7 dakika geç geldi zaten. Bu da Appaloosa'nın harikalarından 7 dakika daha az faydalanacaksınız demektir. Unutmadan biz ilk yerleşimciler bütün bunları geçen yıl yaptık. Gördüğünüz gibi her türlü konfor var. Mesela atlı arabalar gibi.
Pekala, artık sen çekiyorsun.
Aa, yeni değişmiştik.
Ve bunlar da atlı arabayı çizen poniler.
Dinle Brayburn, ben...
Ve burası da yerel sulama yeri. Tuz kayası. Bu kadar tuz yeter.
En azından bir bardak su alsaydım.
Burası da Şerif Sylvester'ın ofisi. Ve burada da Vahşi Batı dansı yapıyoruz. Ve burada da Orta Batı dansı yapıyoruz.
Ama Brayburn biz...
Ve burası da Appaloosa'nın en güzel manzarası oluyor. İşte Apple bahçemiz.
Brayburn.
İlk hasatı almak üzereyiz.
Brayburn.
Bu iyi bir şey.
Bray.
Çünkü yaşamamız gerekiyor.
Brayburn.
Evet kuzen.
Kasabanız falan oldukça güzel ama çok büyük bir sorunumuz var. Arkadaşlarımızdan bazıları kayıp.
Bir bufalo sürüsü vardı.
Spike'ı kaçırdılar.
Rainbow Dash peşlerinden gitti.
Pinkie Pie'yi de bulamıyoruz.
Ve bahçeniz için getirdiğimiz elma ağacını da götürdüler, anladın mı?
Bufalo mu dediniz? Ah. O bufalolar yerleşimci ponilerin bölgedeki bütün elma ağaçlarını kaldırmasını istiyorlar. Yenisinin eklenmesini istememişler.
Ama neden?
Bilmiyorum. Bu kasabaya çok emek harcadık. Kasabamızı, ailelerimizi ve çocuklarımızı besleyeceğiz. Şimdi ağaçların sökülmesi gerekiyormuş. Bu hiç adil değil.
Oh, o küçük bufaloyu yakalamak için sabırsızlanıyorum. Ay oh! Kimse Rainbow Dash'i atlatıp kurtulamaz.
Wow.
Ya!
Pinkie Pie.
Aa, beni yakaladın. Galiba ben de seni atlatıp kurtuldum. Gayet iyisin.
Şşş, ne yaptığını sanıyorsun? Buradan gitmelisin.
Öyle mi?
Yerimi belli edeceksin.
Öyle mi?
Ben Spike'ı kurtarmaya çalışıyorum.
Aa, şu işe bak, ben de öyle.
Ve burada ne kadar çok olursak yakalanma şansımız o kadar çok olur. Kaç Pinkie? Onları oyalarım, kurtar kendini.
Durun! Dash, Pinkie, ne haber? Merak etmeyin, onları tanıyorum. İyidirler.
Öyle diyorsan Spike, sonra görüşürüz.
Beni yanlışlıkla kaçırmışlar. Bunun için gerçekten çok üzüldüler. Neyse ki ejderhalara saygılıdırlar ve şeref konuğu haline geldim. Ponilerden hoşlanmıyorlar ama benimlesiniz. Yani sorun yok.
Ah, yine de onlara güvenmiyorum. Hala fırsatımız varken buradan bir... Ay, oh.
Yemeği bitirmeden önce mi? Sen aklını mı kaçırdın? Her neyse, bu premsi şeyden biraz daha var mı?
Tabii ki. Ve Bay Spike, mücevher mi seviyordunuz?
Turkuaz. <laughs> Bu küçük Strongheart. Bunlar da arkadaşlarım Pinkie Pie ve Rainbow Dash.
Sen!
Sen?
Artık yeter. Buradan hemen gidiyoruz.
Oh! Bekle. Lütfen trende olanlar için özrümü kabul edin. Kimseye zarar vermek istemedik.
Evet tabii.
Sadece ağacı istiyorduk. Yerleşimci poniler toprağı ele geçirip her yerine ağaç diktiler. Onların düşüncesizliği yüzünden artık geleneksel sürü koşusu alanımızı kullanamıyoruz.
Ha?
Onları Şef Thunderhoof'la tanıştıralım.
Kuşaklar boyunca kullandığımız, kendimize ait uzun ve düzgün bir sürü koşu alanımız vardı. Benim babam bu arazilerde koşu yapmıştı ve ondan önce de onun babası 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 ve...
Galiba seni anladılar şef.
Bu güzergahı her yıl koşmak önemli bir gelenektir. Ama bu yıl bu yerleşimci poniler, bu Apple Lucen'lılar...
Bizden izin almadan güzergahın her yerine ağaç diktiler.
Ama bu hiç iyi değil, öyle değil mi Rainbow Dash?
Ha?
Oo.
Poniler ağaçlarını çekmeyi reddediyor ve biz de burada kaldık. Bu hiç adil değil.
Gördün mü Rainbow Dash? Çok iyi bir sebepleri...
Ah!
Oh.
İyi bir sebepleri olduğu kesin. Hadi gidip elma toplayan Apple Lucen'larla konuşmalıyız.
Daha nazik lütfen.
Üzgünüm Rarity ama arkadaşlarımız orada. Eğer onları kurtaracaksak uzun bir yürüyüşe hazır olmalıyız. Hadi gidelim.
Merhaba çocuklar.
Pinkie! Güvende olmana çok sevindik.
Aa, işte çok endişelenmiştik.
Bufalolardan nasıl kaçtınız?
Kaçmadık.
Ha?
Bufalolara konuşmaları için şans verdik.
Öyle mi? Hangi konuda?
Strongheart Apple Blossom'lılarla konuşup elma ağaçlarını neden Buffalo arazisinden kaldıracağınızı anlatacak.
Bu bilginin çok faydası olabilir.
Çok tuhaf çünkü kuzenim Rayburn elma ağaçlarının neden burada kalması gerektiğini anlatmak istiyordu, değil mi?
Bu da çok faydalı bir...
Bu arazi onların. Ağaçları bunu bilmeden diktiniz ama sorun değil. Şimdi onları kaldırmanız yeterli.
Ama... <laughs>
Onlar buraya kendileri geldi ve şimdi buradan sıkıldılar. Başka yere koşamıyorlar diye ağaçlarımızı mı sökeceğiz yani?
Ağaçları başka yere dikin.
Nereye? Bu bölgedeki tek düz yer orası.
Ama önce bufalolar buradaydı.
Yerleşimci ponilerin ağaçlara ihtiyacı var.
Haydi Applejack.
Çok mantıksız davranıyorsun. Böyle bir şey asla.
Bakın, hem ponilerin hem de bufaloların çok geçerli sebepleri var. Yapabileceğimiz bir şey olmalı.
Hey, bir fikrim var.
Ne yapıyor?
Acaba Çok merak ettim.
Ay çok merak ettim.
We may be divided, but of you all I beg to remember we're all hoofed at the end of each leg. No matter what the issue, come from wherever you please. All this fighting gets you nothing but huff and mouth disease. Arguing's not the way. Hey, come out and play! It's a shiny new day. So what do you say? You gotta share, you gotta care. It's the right thing to do. You gotta share, you gotta care. And there'll always be a way through. Both our diets, I should mention, are completely vegetarian. We all eat hay and oats. Why be at each other's throat? You gotta share, you gotta care. It's the right thing to do, and there'll always be a way through.
Harikasın Pinkie Pie. Bu harikaydı. Ne güzel bir şarkı. Muhteşemdin.
Görünüşe bakılırsa Şerif Silverstar ve ben bir anlaşmaya vardık.
Vardık.
Bu gördüğümüz en kötü performanstı.
Kesinlikle.
Hareket zamanı çoktan geldi ve geçiyor. Bufalo koşumuz yarın öğlen saati başlayacak ve ağaçlar hala orada olursa onları kasabayla birlikte yerle bir ederiz ona göre.
Ama şef...
Ve biz Applelooson'lular yapın da görelim diyoruz çünkü sizi bekliyor olacağız.
Ama Şerif...
Aa, ama şarkımın mesajı bu değildi ki.
Ailemin o ağaçlara ihtiyacı var ama burada bir fırtına patlayacak ve bu hiç hoşuma gitmiyor.
Bir pony zarar görmeden önce onları ikna etmemiz gerekiyor. Deneyin, kararınızı bir daha düşünürseniz ve...
Ağaçlar konusunda eğer bir kez daha...
Eğer oturup konuşursak belki... Neden burada kimse mantıklı düşünmeye yanaşmıyor?
Şerif, eğer bir daha...
Bunu durdurmanın bir yolu yok mu?
Yerleşimciler ağaçlarını kaldırmadıkça hiç sanmıyorum Spike.
Ah.
Bunu istemediğini biliyorum.
Ama topraklarımızı aldılar. Benden ne yapmamı istiyorsun Rainbow Dash?
Bilmiyorum ama bir şey düşünmek için geç kalmadık.
Yarın öğlen çok geç kalmış olacağız.
Hadi düşün. Düşün, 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 düşün.
Ay, hayır yapmayacak.
Say, you gotta share, you gotta care. It's the right thing to do.
Hücum!
Hazır. Nişan al. Ateş!
Aha. Hey, çok daha iyi bir fikrim var. Meyveleri paylaşmamız karşılığında elma ağaçlarının kalmasına izin vereceğiz. O elmalı pastalar çok lezzetli olmuş.
Ben her zaman turkuazı tercih ederim.
Bloomberg, bu senin özel günün. Annen seninle gurur duyardı.
Sevgili Prenses Celestia, arkadaşlık çok harika ve güçlü bir şey. En kötü düşmanlar bile arkadaş olabilir. Anlayış ve uzlaşma yeterli. Paylaşmalısın, ilgilenmelisin.
Hey, bunu ben söylemiştim.